Herkese merhaba arkadaşlar. Yeşil Kayısı kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf Emir. Bugün sizinle video çekeceğiz. Çekeceğiz derken video çekeceğim. Bunu yarın atacağım. Daha doğrusu bugün atacağım. Ne yarın ya. Arkadaşlar Sarı Kayısı kanalına abone olmayı unutmayın. Sarı Kayısı'nı çok sevdiğim için ben de Yeşil Kayısı yaptım. Öyle. O yüzden göstermek için bağlantı yok dedi. Lanet olsun dostum. Arkadaşlar ben arada sırada küfür edeceğim. Hatta çok nadiren küfür edeceğim. Arkadaşlar nerede o? Nerede o? Buradan kimle çıktığımı söyleyin. Tahmin edin. Ne yapalım? Arkadaşlar ben Beşiktaşlıyım. Fanatik Beşiktaşlı. Beşiktaşlılar maçını izlerim. Arkadaşlar bu kim derseniz bu çocuk resimdeki duvar kağıdındaki benim o, benim çocukluğum. Benim gerçek halim bu arkadaşlar. Nerede o? Nerede? Arkadaşlar bu çocuk benim. Ne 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 ne. İşte öyle arkadaşlar. Benim çok tatlış bir kuşum var. Bu. Çok tatlı değil mi arkadaşlar benim kuşum? Kız ama konuşuyor. Babiş diyor, aşkım diyor. Kızım diyor, Beşiktaş diyor. Arkadaşlar abone olun lütfen. Abone olursanız ve like atarsanız beni sevinirsiniz. Sorular sorabilirsiniz. Challenge önerebilirsiniz. Vlog yapacağım zaten. Sorular yapın. Ben soru cevap videoları çekmek istiyorum. Özellikle vloglar yapacağım. Challenge önerebilirsiniz. Soru cevap yazarsanız sonra iki nokta koyup yazabilirsiniz. Ne yapmamı istiyorsunuz? Sınıfta video çekemem. Hocalar izin vermez. Öyle arkadaşlar. Bir şey yap diyorsunuzdur kesin. Neden yapmıyorum derseniz şu an bir şey. Çünkü kanalımı yeni açtım. O yüzden sizinle bunları konuşmak istedim.
Arkadaşlar neye bakalım? Neye bakalım? Neye bakalım? Sizinle Dramix Soccer oynayalım. Çok güzel bir oyun ama artık oyun şeylerinden silindi. Ben Beşiktaş'ın Barcelona ile oynayacağım. Benim kadrom bu. BJK yazan Kalde Petriçe. Görüyorsunuz değil mi? Forvet 0. Onların benimkisi her şey tam. İnşallah yeniriz arkadaşlar bu maçı. Ben aslında hep yeniyorum. Hep şampiyon oluyorum. Neden Beşiktaş kadrosu koymadınız derseniz böyle bir gol atarım yani. Direkt. Neden Beşiktaş kadrosu yapmadın dersiniz. Ben güçlü takım olmak istedim ve güçlü oyuncular aldım. Güçlü oyuncular koydum. O yüzden arkadaşlar gol at. Forvet'i Rakitic koyuyor. Böyle bir mallık yok. Arkadaşlar sizin için buradan vuracağım. Arkadaşlar bu gol size gelsin ama olmadı. Direkt. Niye olmuyor? Bu gol size gelsin o zaman arkadaşlar. Size gelmesin çünkü gol değil. Troll videoları da çekeceğim arkadaşlar. Bunu söylemeyi unuttum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın gençler. Beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar. Bu gol de size gelsin. Beyler, bayanlar. Neden olmuyor arkadaşlar ya? Normalde oluyor öyle goller. Videodayım diye olmuyor. Çok olur. O zaman bu gol size gelsin. %100 gol. Ne dedim ben? %100 gol. Bu size gelsin işte. Güzel bir oyun. Adriano Fit mi? Bizim bildiğim Adriano Beşiktaş'ta orta saha. Benim bildiğim Adriano. Kaleci çok hızlı pas oldu.
Şu an ben bu videoyu akşam çekiyorum. Bugün atmaya çalışırsam atabileceğim. Tabi atmaya çalışacağım arkadaşlar.
Ready to go again for another 45 minutes. Good stuff. He reads the game so well. Inside.
Bu kadar yeter arkadaşlar. Gol oluyordu. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.